Selam arkadaşlar, ben Helin. Bugün videoda görmüş olduğunuz siyah çantanın nasıl yapıldığını taslak olarak kağıt üzerinde anlatmak istiyorum. Çünkü çanta siyah olduğu için çok anlaşılmadığını düşünüyorum. Umarım bu taslak size yardımcı olacaktır. Kağıdımızın bir yüzeyini iç, bir yüzeyini dış olarak düşünelim. Bu görmüş olduğunuz küçük dikdörtgen taban. Buna iç diyelim. Buna dış diyelim. Bu görmüş olduğunuz uzun dikdörtgen sol yan olsun. İç, dış. İkinci uzun dikdörtgenimiz sağ yan. İç, dış. Çantamı dikerken ilk dikkat ettiğim şey iç yüzeylerin birlikte aynı yüzey üzerinde olması. Yani şu şekilde iç, taban iç, ikinci yüzey iç. İlk diktiğim dikiş bu gördüğünüz yüzey oldu. Diktiğimi düşünelim. İkinci diktiğim dikiş ise bu yüzey. Dikişleri içe gelecek şekilde buradan diktim ve buradan diktim. Daha sonra böyle katladığımda payetli dış yüzey, payetli dış yüzey olacak. Sıra geldi yanları dikmeye. Sağ yan iç. Bu şekilde tutarak buradan dikişimi dikiyorum. Daha sonra çantamı yine dikişleri görünecek şekilde çevirip şu gördüğünüz tabanla kenarın birleştiği noktaya dikiş atıyorum. Şimdi sıra geldi bu büyük yüzeyi dikmeye.
Gördüğünüz gibi sadece sol kenar kaldı elimizde. İç yüzey dışa gelecek şekilde, çünkü bütün yüzeyler dikildiği için artık iç yüzeyler dışta görünecek. İç yüzey ve iç yüzey dışa gelecek şekilde bu kenarı dikiyorum. Sonra tabanla birleşen kısa kenarı dikiyorum. Ve en son kalan dikmem gereken yüzeyi de diktikten sonra çantam tamamlanacak. Şimdi bu görmüş olduğunuz küçük kutuyu bir çanta olarak düşünürsek gördüğünüz gibi iç yüzeyde olması gereken her yer şu an dışta görünüyor. Ve bu bant izlerini de dikiş izi olarak düşünürseniz eğer, bu çantayı bu şekilde içe doğru kıvırdığınızda bütün dış yüzeyler dışarıya gelecek. Buradaki dikiş izleri de içeride kalacak. Böylelikle çantanızda hiçbir dikiş izi olmadan kullanabileceksiniz. Sadece içerisini açtığınızda, dikkatli baktığınızda sizin sadece görebileceğiniz dikiş izlerini göreceksiniz. Onlar da siyah olduğu için kumaşımız çok görünmüyor. Rahatsız olursanız içerisine bir astar dikebilirsiniz ama ben bu çantada astar dikmedim. Bu çantada yaptığım ve size anlatmak istediğim diğer bir püf noktası da çantamın bu kartonda olduğu gibi sert durmasını sağlamak için içerisine koyduğum sert plastik. Bu plastik annelerimizin mutfak masalarına örttüğü kalın mika tipli plastiklere benzetebilirsiniz. Onların iki türü var sanıyorum. Biri ince olan, biri kalın olan. Çok kalın olanı kullanmadım. İnce olanı kullandım. Çantam için onun sertlik seviyesi yeterli oldu. Benim kullandığım bu her bir yüzeyin içerisine o plastiği gömerek iki kat penye diktim. Yani gördüğünüz şu bir kenarda bir penye, bir plastik ve bir penye dikili olacak. Tabanda da aynı şeyi kullandım. Bütün kenarlarda da aynı şeyi kullandım. Böylelikle çantamın penye olduğu halde kalıplı durmasını sağladım. Biraz da sapını nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Çantanın sapını kemerden yapmayı denedim ama elimde çantama uygun bir kemer olmadığı için güzel bir görüntü elde edemedim. Bu sebeple bir çantacıya götürüp buna uygun süetten bir kulp yapmasını istedim. İstediğim gibi güzel bir kulp yaptı ve şu an çantam kullanıma hazır. Şimdi isterseniz bu anlattıklarımı videoda nasıl uyguladığıma bakalım.